O bitti. Ne yapabilirsen bitti artık.
Yap yap yap.
Cumali biraz yavaş, taş sıçramaz. Hoş. Cumali fazla yaklaşma. Taş atıyor. İçeride görüntü aldın mı?
Aldım da yeterli değil.
Yolda kaldı ambulans. İçinde doğum var zaten. Biz de çıkarmaya geldik işte. Ciptir, traktördür, askerin arabası. Tüm arkadaşlar geldik işte. İş.
Kaç saattir yoldasınız?
Vallahi yaklaşık olarak bir saat falan buluyor. Ama tabii burada şey, hava şartlarından dolayıdır yani bu. İçeride e, ebe hanımlar var. Acil personel arkadaşlar var. Şoför arkadaş burada. E, çok şükür hastanın durumunda herhangi bir şey yok. İyi yani.
Doğum oldu mu?
E, o içerideki arkadaşlar bir de yani şu an yaramaz bir şey yok. Çok şükür. İyi yani çok şükür. Umarım inşallah çıkar zaten.
Hadi.
Haydi. Yallah.
Tamam, devam et.
Devam et.
Ambulansa geçin çocuklar.
Oldu mu? Hastanın bir şeysi var mı? Hasta iyi mi hasta? Tamam. İnşallah.
Doğum olmuş mu doğum?
Herhalde olmak üzere. Ben içeri alak burası şey. Al bunu.
Sağlıklı, problem yok, inşallah olmayacak. Ay ay ay.
Ama yavaş. Al sen al. Burası sıcak.
Hadi abi.
Kapıyı kapat.
Kapat.
Dur Ali dur biz aradan çıkalım. Dur ara. Tamam. Olmasın buraya.
Hadi kapat orayı, kapat. Hadi çek ayağını. Hadi devam et.
Sen yavaş çık Ali.
Yolu boşalt.
Aman kaymayalım da araya.
Hadi tamam. He? Tamam geliyoruz. Şu
İnşallah çıkar. Tek tek mi?
Hadi hadi hadi. Bırakma bırakma git.
Babasını.
Babası mı? Ses alıyor mu?
Hadi.
Hasta bu araçta mı?
Benim arabada, siz devam edin ki biz hastaneye gidelim hemen.
Çünkü bizim arka soğuk. Hasta bitti, biz bunu aldık.
Tamam.
Bebek de önde babasının kucağında, böylece gidiyoruz.
Tamam.
Tamam.
Yeriniz sıkıntı değilse gelebilirsiniz.
Yok, biz askerler arkada, bence yeterli sana.
İki araba da.
E, Yazı İşleri Müdürü Zeki ben. Gerger Kaymakamlığı. Mahsur kalmıştı ya abi şeyle. Ambulans mahsur kalmıştı ya onun hastayı. Doğum yapan bebeği. Sesini tam alamıyorum. Bunu Kahta'ya mı alacağız, Gerger'e mi? Onu soracaktım.
Telefonları
Ya o da sağlığı iyi diyor ama o zaman ne yapıyor?
Sağlığı iyi.
Geç içeri geç.
Doktor Ebe Hanım
Annesini alalım. Annesi nerede?
Annesi de gelsin, annesi.
Anam yarabbim ya. Çirkin.
Aman Allah'ım ya. Üşütecek.
Sıcacık aslında.
Hayır, hayır.
Gerekirse önde de ben götürürüm bunu kucağıma alıp ya.
Verdik zaten her şey değil. Tam o zaman anneyi getirelim mi? Hasbi anneyi, anneyi alalım.
Bebeğin resmini çekeceksin.
Çekeceğim de alamıyorum.
İşaret etsek biraz o tarafa götürsek.
Üstünü aç.
Geç.
Ben dedim lambalar var ya, beyaz ışıklar.
O kız bunların mı? O ambulansta kaldı gibi. O da gelsin.
Ben değil.
Evet.
Evet, evet.
Kapatalım kapıyı.
Tamam.
Bir bağlayalım hastayı. Kolunu taşıyalım. Arkanın şeyi kaloriferi. Camları kapatırsa yansın.
Üşüyor hasta.
Üşüdü zaten. Arkanın
Benim telefon sizde mi kaldı Aslı Hanım?
Ya burada.
O benimdi.
Öyle mi? Ben iki tane yanıma aldım ama.
Dur, geliyorum. Ha, o değil, pardon.
Aslı Hanım'da kaldı benim telefon.
O ne yapıyor? Ne bileyim, iş işe geldi.
Tamam.
Geliyor geliyor.
Aslı Hanım telefon sende mi kaldı benim telefon?
Gerger'e gidiyoruz. Ee, o bebeği ne yapacaksın? Sen bebeği alıp önde oturacaksın, sıcak olsun diye.
Siz oturun. Ben size vereyim bebeği. Çocuğu da yanınıza oturun.
Siz geç kızım. Geç sen yukarı.
Ön daha sıcak. Önde dursun. Ön daha sıcak burada.
Işık da yanmıyor şeyler.
Tamam mı? Hasibe iş tamamsa hemen e, işi hızlandıralım.
Tamam, benim için tamam. Arkadaşlar ışıkları yanmıyor. Hasta bağlanmadı.
Tamam.